HaberTürk yazarı Fatih Altaylı, Rasim Ozan Kütahyalı için "kıro, görgüsüz, pespaye" ifadelerini kullanmıştı. Rasim Ozan Kütahyalı, HaberTürk yazarı Fatih Altaylı'nın sözleri sonrası, Fatih Altaylı denen obsesif tipin bana yalanlarla saldırdığı yazısını şimdi Medya Radar'da gördüm. Sen kaşındın Fatih. Şimdi düştün elime, seni kimse kurtaramaz artık dedi. Kütahyalı, geçen hafta katıldığı Ne Var Ne Yok adlı YouTube programında Fatih Altaylı ile ilgili bazı iddialar ortaya atmış, şunları söylemişti. 3 Temmuz'da ben varım kardeşim. En öndeydim dedim. Fatih Altaylı arazi oldu. Sonra 2013, 2014, 2015'te FETÖ'yü destekledi Tayyip Erdoğan yok olsun diye. Tek o değil, ben bundan ötürü tutuklansınlar da demiyorum. O dönem konjonktürde bunlar Fethullah Gülen'i desteklediler. Net, herkes biliyor bunu, sorsunlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a dedi. Ben Fatih Altaylı değilim kardeşim, 3 Temmuz operasyonunu en çok destekleyip arazi olacak karakterde adam değilim. O Fatih Altaylı, her dönemin adamı, o işte. Kütahyalı, bugün sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Altaylı'ya yönelik şu ifadeleri kullandı. Fatih Altaylı denen obsesif tipin bana yalanlarla saldırdığı yazısını şimdi Medya Radar'da gördüm. Sen kaşındın Fatih. Şimdi düştün elime, seni kimse kurtaramaz artık. Uğur Dündar'a da takıntılı nefretin var. Dündar'a da haksızlık etmişsin. O olayı da detaylı yazacağım ifadelerini kullandı.